Yakala yakala, kaçıyor kaçıyor. Ay bütün evi dolaştırdı bize ya. Ay hele neighbor'dır. Ay hadi yakala yakala beni yakala, yakalayamazsın ki. Yakala. Ay polis Elif, ne yapıyorsun sen ya? Ne oynuyorsun anneciğim?
Makyaj oyunu.
Makyaj oyunu oynuyorsun. Aferin sana. Bugün de hava ne kadar yağmurlu değil mi Elif? Dışarıya da çıkamadık. Parka da gidemiyoruz.
Kardan adamla da gidemiyoruz.
Kardan adama da gidemiyoruz. Çünkü yağmurdan dolayı iptal etmişler anneciğim. Tamam mı?
Anne ben sana bir şey diyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Sonra şemsiyeyle oyun parkına ve kardan adamla gidelim.
Şemsiyeyle gidilecek bir hava yok. Bugün çok yağmur yağıyor. Yağmur birazcık durarsa yine bakarız, tamam mı anneciğim? Tamam. O zaman şimdi ben sana bir süt getireyim. Bir süt içelim. Tamam mı? Güçlü olalım.
Güçlü.
Çok güçlü olmamız lazım. Tamam mı Elif'ciğim?
Tamam anne.
Hadi bakalım, sen güzel güzel oyununu oyna. Ben sana hemen sütünü getiriyorum.
Tamam anne, bay bay.
Bay bay.
Benim uykum geldi. Kitap uyuyacağım.
Şu sütünü götüreyim Elif'in. Şuraya koyayım. Gelsin buradan içsin bakalım. Elif, Elif hadi sütünü getirdim anneciğim. <gasps> Elif uyumuş. İnanmıyorum. Çok yorulmuştu tabii ki. Sabah da çok erken kalktı. Uyumuş kalmış. Neyse birazcık uyusun. Uyanınca artık sütünü içer. Gideyim de sütü dolaba kaldırayım ben.
Ay çok canım sıkılıyor bugün ya. Bu Elif nerelerde acaba? Onunla birazcık oyun oynasaydık. Ay karnım da çok acıkıyor kız. Buralarda yok mu şöyle yiyecek bir şeyler? Bir bakayım bakayım. Ay inanmıyorum. Süt buldum burada. Şunu alayım da içeyim ben. Birazcık da olsa karnımı tok tutar. Ay ama ne yapmam lazım? Bir yere saklanmam lazım. Ay buraya mı saklansam? Ay sıkıştım kaldım kız burada. Ay buraya sığamıyorum. Başka nereye gitsem acaba, nereye gitsem? Aa, şuraya gideyim, burada beni bulamaz şimdi bu cimcime. Ay burası sıcacıkmış, iyiymiş ya. Şurada içeyim ben bu sütü.
Elif uyanınca içer artık sütü de, ne yapayım? Alayım şunu. <gasps> Aa, inanmıyorum. Süt nereye gitmiş? Getirmedim mi acaba? Hayır, getirdim, buraya bırakmıştım. Ay inanmıyorum, bu süt nerede? Yere mi düştü acaba? Şöyle bir bakayım. Ay yok. E nereye gitti bu süt? Buralarda mı acaba ya? Ay şu Niloya'nın oralarda mı acaba? Niloya gördün mü sütü?
Ay yok görmedim ya, ben nereden göreceğim? Her şeyi de sen bana sorup duruyorsun. Görmedim ben.
Ay tamam tamam, bir şey demedik. Sen de çok sinirlisin bugün. Ay nerede nerede nerede?
Yoksa yine Hello Neighbor mı geldi ya bu eve? Ay ne yapsam ne yapsam. Ay çünkü süt buradaydı, buraya bırakmıştım. Ay çok korkmaya başladım. Elif de uyuyor içeride. O da almış olamaz. Şimdi geldim onun yanından. Ay telefonum nerede ya? Ben şu polis Elif'i arayayım da gelsin bir bana yardım etsin. Ay çok korkuyorum. Kesin Hello Neighbor geldi. Telefonum, telefonum nerede? Burada. Hemen şu polis Elif'i arayayım ya. Merhaba. Aa, çalıyor. Alo? Polis Elif.
Efendim?
Ay polis Elif çabuk gelebilir misin ya? Yine Hello Neighbor geldi galiba bizim evimize. Yardımcı olur musun bize? Biz çok korkuyoruz. Elif de içeride uyuyor. Hemen gelebilir misin acaba? Tamam tamam hemen geliyorum. Siz de bana işiniz düşünce arıyorsunuz sadece ya. Tamam kapat, geliyorum hemen. Ay tamam çok teşekkür ederim polis Elif, bekliyorum ben seni. Ay nerede kaldı bu polis Elif ya? Kaç dakikadır bekliyoruz. Kaçacak şimdi bu Hello Neighbor ya. Of ya.
Geldim geldim, ne oldu? Ben polis Elif. Şimdi suçlarını yakalayacağım. Bana anlatın.
Şimdi olayı anlatıyorum sana polis Elif, tamam mı? Elif'e ben süt götürmüştüm içmesi için, daha böyle güçlü olması için. Sütü de buraya bırakmıştım. Elif'in yanına git.
Slime'ı yanına mı koydun?
Evet, slime'ın yanına koymuştum. Sonra Elif'i, Elif oyun oynuyordu odasında. Elif hadi gel sütün hazır demek için Elif'in yanına gittim. Elif de uyumuş. Ondan sonra dedim ki gideyim şu sütü dolaba kaldırayım da bozulmasın diye bir geldim. <gasps> Baktım süt yok. Kesin Hello Neighbor almıştır diye şüphelendim ben. Acaba Hello Neighbor almış olabilir mi?
Olabilir tabii ki de. Ondan her şeyi beklerim. Ben şimdi bulacağım onu.
Ay tamam polis Elif. Acaba nereye gitmiş olabilir?
Bakalım.
Hadi bakalım bakalım. Ay şu kapının arkasında olabilir mi polis Elif? Bir bak bakalım buraya. Efendim?
Bakalım.
Ay bir bak bakayım. Orada mı? Çok korkuyorum.
Aa, burada yok.
Ay yok mu? Ay nerede olabilir acaba başka? Ay ne oldu? Kelepçen mi düştü? Tamam o elinde kalsın. Yakalayınca onu hemen tutuklarız, tamam mı? Polis Elif şurada olabilir galiba. Masanın altında olabilir mi acaba? Ay burada da yok. Ay nerede bu polis Elif ya?
Bakayım yok burada da.
Oraya da bak. Orada da mı yok? Ay şu yastıkların altına falan saklanmış olabilir mi? Polis Elif bir bak bakalım. Orada mı acaba?
Ki.
Ay yastıkların altında da mı yok? Ay çok korkmaya başladım polis Elif ben. Ama bir şey değil mi? Bu odadan çıkmış olamaz. Çünkü ben bu kapıdan girerken burada bir sesler duymuştum ben. Muhtemelen bu odada. Polis Elif nerede olabilir başka?
Bakalım.
Hadi bakalım ama tek bir yer kaldı polis Elif bakmadığımız. Sanırım şimdi oraya bakmamız gerekecek.
Şurası mı?
Evet orası. Hadi ama ben korkuyorum. Sen önden git tamam mı? Ay ben çok korkuyorum. Ay dur dur. Önden sen git, ben çok korkuyorum tamam mı? Acaba burada mı? Ay inanmıyorum. Buradaymış polis Elif. Ay Hello Neighbor ne yapıyorsun sen ya? Elif'in sütünü niye aldın? Dur dur şuraya çıkaralım. Burada tutuklayamayız polis Elif. Gel buraya. Seni yakaladık. Gel bakalım buraya.
Hayır. Ben seni yakaladım.
Evet çıksın şuraya. Hello Neighbor buraya gelir misin çabuk? Bir de dans ediyor, şuna bak ya.
Ay süt içecektim şurada ya. Çok karnım acıkmıştı. Ay siz de hemen beni buluyorsunuz ya. Ay
Kaçma. Polis Elif kaçmasın. Yakala yakala yakala. Kaçıyor kaçıyor. Ay bütün evi dolaştırdı bize ya. Ay Hello Neighbor dur.
ay hadi yakala yakala beni yakala yakala.
Yakalayamazsın ki. Yaka. Ay polis Elif ne yapıyorsun sen ya? Onu tutuklaman gerekiyor ya. Kelepçeyi taksana hadi. Ay dur ben sütü alayım. Hello Neighbor gel buraya. Kaçamazsın. Gel sütü verir misin bana? Sütü ver. Sütü alabilir miyim ben? Ay bu polis de hemen ağladı ya. Taksana kelepçesini. Gel. Ay sonunda ya. Sen kendine değil polis Elif. Heh. Hello Neighbor'a takacaksın. Heh, yakaladık işte seni. Bir daha Elif'in hiçbir malzemesine dokunma tamam mı?
Kadın ben.
Dokunacak mısın? Ya sen nasıl bir Hello Neighbor'sın? Ay kaçtı gitti. İyi hadi git, bir daha da gelme. Hadi bay bay.
Bay bay. Bay
Merhaba arkadaşlar. Herkese. Biz yine bir oyun parkına geldik şimdi. Elif. Ondan mı başlayacaksın anneciğim? Ne bu? Ne anneciğim o?
Araba.
Hadi okut bakalım. Altına basacaksın anneciğim. Altına. Evet. Ver bakalım. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi acaba Elif? Araba yarışı. Elif şimdi yarışıyor. Şuradan görebiliyor muyuz? Evet. Elif gidiyor musun anneciğim? Aa, başlamadı henüz. Şuraya bas Elif. Elif şuraya bas. Şuraya bas. Bas anneciğim. Evet ha başladı Elif bak. Hadi bakalım. Dikkatli ol tamam mı? Çarpmadan. Direksiyona dikkat et. Sola çevir, sola çevir Elif. Çevir anneciğim çevir. Gidiyor musun? Ne kadar hızlı gidiyorsun Elif sen ya. Nereye gidiyorsun bilmiyorum ki. Baksana mahallede geziyorsun anneciğim.
Yağmur yağıyor.
Ne oldu? Bitti mi? Bas bakayım.
Yağmur, bak yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor değil mi orada? Ha silecekleri çalıştıracaksın bak gördün mü? Bak şunlar silecekler Elif bak. Evet. Şimdi yağmur bitti, güneş açtı. Bu neymiş? Bu da silecekleri çalıştırıyor. Bak önünde bir şey var. Dikkat et Elif, dikkat et. Ay çarpıyordun Elif. O ne?
Bir şey değil. Hayır hayır çekme, bir şey değil anneciğim. Hadi bakalım. Ne oldu?
To honk the horn.
Evet bas bakalım ona.
Oh no, time is up.
Oh no. Ne oldu Elif? Bak tren mi geliyor? Yine yağmur başladı Elif. Silecekleri çalıştır anneciğim.
It's raining. Turn on the wiper.
Çalıştır. Şunu çalıştır diyor bak sana.
You are such an excellent truck driver.
Evet çalıştır. Çok yağmur yağıyor Elif. Çalıştır anneciğim silecekleri. Evet çalıştır. Ha tamam. Yağmur bitti şimdi güneş açtı yine. Evet. Elif gidiyor arkadaşlar. Şunu çek diyor Elif. Ha kornaymış anneciğim o.
You are such an excellent truck driver.
Bu kornaymış Elif. Bak buna basınca.
Awesome. Item is delivered.
Evet bitti mi? Hadi bakalım. Gel şimdi başka oyunlara gidelim. Hadi gel. Kazandın değil mi? Evet hadi bakalım. Gel onları sonra yapalım anneciğim gel. Bak şurada da var bir şey, ona da binebilirsin gel. Evet oyun parkına da gireceğiz birazdan. Bak burada böyle bir şey var. Şimdi neye geldik Elif? Böyle bir oyuna geldik arkadaşlar. Şimdi kartımızı okutacağız. Evet bakın. Ay bir sürü toplar geldi Elif. Renkli renkli. Hadi. Evet yine vurmaca vur bakalım Elif. Ay Elif nereye atıyorsun anneciğim? Ekrana atacaksın. Basmamız lazım. Hadi bakalım. Vampirler var. Maymunlar var. Korsan var. Ona mı attın? Elif şimdi topu attı arkadaşlar. Dur başlayacak şimdi Elif, bekle. Bekle. Bütün hepsini vuracağız tamam mı Elif?
Try your best.
Orada hiçbir şey bırakmayacağız tamam mı anneciğim? Hadi at bakalım.
Be careful.
Kalpleri vuruyoruz Elif.
Hit the black heart will lose your star.
At bakalım. At anneciğim. Evet aferin sana. Ben de yapıyorum. Ben de Elif'e yardımcı oluyorum. Aferin sana, at bakalım.
Wonderful, wonderful.
Aferin. Pembe top, pembe top, pembe kalpleri vuruyorum.
Come on, our distance is more here.
Aferin sana Elif. Hadi bakalım. Bir sürü toplar var arkadaşlar burada.
Let's move on more.
Elif hepsini vuracak şimdi. Alamıyor musun? Dur ben sana topları vereyim, bekle.
Hurry up, hurry up. Do not let her fly away.
Al bak sana topları vereyim ben.
Don't let her fly away.
Sen at tamam mı?
Bir tane.
Hayır bitmedi, al al daha var.
You're so powerful.
At bakalım. At hadi.